Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni videomu göstereceğim. Arkadaşlar ne zamandan beri video çekemiyordum. Arkadaşlar şöyle, bugün bahçedeyiz. Arkadaşlar elime amugaçıyı aldım. Horozumuz, en büyük horozumdan. Arkadaşlar bunun eşi de var. İnşallah bunun eşi de açacağız. Arkadaşlar bugün videoya başta girmek istedim. Çiğdem arkamızda, Çiğdem Hanım. Arkadaşlar bunu bilmiyorsunuz. Bu eskilerden arkadaşlar. Köpek 2 yaşında, dişi kısırlaştırılmış bir sokak köpeği. Arkadaşlar pitbull kuması desem, av köpek mi desem belli değil arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir şey kırması sokak köpeği. Güzel bir köpek. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bak. Arkadaşlar şöyle bir duvar var. Arkadaşlar duvarı koruyor. Arkadaşlar bu arada benim şöyle kameraman kardeşim. Hadi bak. Tut, tut kardeşim. Arkadaşlar azıcık yamuk yumuk olabilir çünkü kardeşim çekiyor, boyu benden azıcık kısa. Arkadaşlar burada böyle Çiğdem yuvası var. Arkadaşlar diyeceksiniz ki şimdi. Ya abi diyeceksin, neden Çiğdem yuvası etrafı kapı açık diyeceksin. Sen köpek sevmiyor musun diyeceksiniz. Arkadaşlar bakın şöyle yaylon var yanında. Arkadaşlar köpek. Arkadaşlar şimdi bakın size gidip doğru yuvayı da göstereceğim. Oradaki en baştaki yuva şuradaydı. Ve Çiğdem indi. Söyle ses çıkamaz. Çiğdem indi. Arkadaşlar Çiğdem o yuvaya girmiyor arkadaşlar. İlla böyle olması lazım. İlla böyle olacak. Yani bir açık olacak. İşte hem böyle tavukların başında duruyor. Hem de duvarı koruyor. Arkadaşlar şöyle kameraman ben oldum yine. Şöyle arkadaşlar güzel. Burada tatlı var. Küçük kümes yapmak için. Arkadaşlar bakın Şimşek burada. Domates buraya çıkmış. Arkadaşlar şimdi Şimşek şöyle bir dolayalım. Yok yok tavuklara saldırıyor. Bekle bekle. Şimdi tavukları kovalayalım. Arkadaşlar şöyle şu Hint saldırıyor benim karşıma. Evet arkadaşlar bu saldırıyor. Hadi bakalım. Allah'ın onun yuvası da böyle arkadaşlar. Şimşek. Kırma bir köpek. Arkadaşlar şu an köpeğimiz 3,5 yaşında. Güzel bir köpeğimiz, kırma. Arkadaşlar şimdi şöyle kardeşim hayvanı da korkutma. Çık bakayım oradan. Ben şöyle zoom yapayım. Şöyle tavukların ama ön karşı. Şu önde giden bıngıldak. Eşeği falan var arkadaşlar şöyle. Ay bir de Hint horozu var bak arkadaşlar. O Hint horozu nerede kardeşim? Gitti la bak. Arkadaşlar yeni köpeğimiz. Arkadaşlar galiba Rottweiler kırması gibi bir köpek. Arkadaşlar yemekten bakmıyor. Hayır bak onu elleme bak, kıskanıyor. Ya kıskanıyor Çiğdem. Arkadaşlar bağırmak zorundayım çünkü Çiğdem kıskanıyor. Arkadaşlar şöyle. Bu da hiç doymuyor obur. Arkadaşlar bakın şu kemiği arkadaşlar, kafası kadar kemik yiyor köpek. Arkadaşlar köpek kafası kadar kemik yiyor. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar yemekten bıkmıyor. Arkadaşlar şöyle işte yemekten göstereyim. Gel. Gel kızım, gel kızım.
Şöyle köpek bakalım gölgeye. Arkadaşlar yani ben büyük, arkadaşlar bakın şu gördüğünüz büyük köpek şu kadar kemiği zor yiyor ama bu bak arkadaşlar bakın bu bücür, bu bücür arkadaşlar. Arkadaşlar adı Marla. Bir tane <laughs> arkadaşlar kamerayı yalam oğlum aç. Sen aç değilsin. Arkadaşlar bunun yanında bir tane daha köpek var. Fini. O iş yemek yemiyor. Bu atıldı. Pati bakın kızım. Arkadaşlar. Sen bakın şimdi pati gördü bana. Arkadaşlar kemiği gördü ya. Dur lan kemiği bırak bir. Arkadaşlar alayım. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Oğlum benzetme. Arkadaşlar bakın neden öyle yapıyor? Kemik buldu. Arkadaşlar kemiği alayım önünden. Arkadaşlar ben almayayım yesin. Arkadaşlar bakın yemeğe götürdü. Arkadaşlar şöyle bir tane daha filmimiz var. Arkadaşlar çok ürkek. Arkadaşlar buna ben ikisine yemek veriyorum yesinler diye. Hepsi bu oburuyor. O zaman arkadaşlar gidiyor. Şuna azıcık hırlıyor. Şurada çiğdemi hırlıyor. Onun yemeğini yarısını yiyor. O zaman arkadaşlar şimşek yemeğini vermez. Ama şimşeğe de kendini ayar ediyor, köpek veriyor. Arkadaşlar bu yuva çiğdeminde. Arkadaşlar burada tahta ağırlık değil. Orada naylon vardı arkadaşlar. Azıcık hava alsın köpek belki girer diye. Arkadaşlar hayır böyle olsa hiç girmezdi. Arkadaşlar burada şöyle bir naylon vardı. Oradan azıcık hava alıyor diye hiç girmiyordu yuvasına. Ay bakın ona yaptığım için ona giriyor. Arkadaşlar şöyle arkası bilen paletlerle kapalı. Burası bunun arkasında şöyle yumuşak bir şey var arkadaşlar. Burada bu var. Arkadaşlar şimdi size neden arkadaşlar böyle yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar neden böyle büyük bir kulübe yaptığımı göstereyim. Arkadaşlar bu küçüktü. Bu küçüktü arkadaşlar. Bu ama arkadaşlar yağmur yağınca buradan yağmur geliyordu. Bir palet koydum. Üstüne şöyle bir arkadaşlar şöyle oduna var küçük küçük. Arkadaşlar bir de bir büyük kapı vardı bizim kullanmadığımız. Komşunun verdiği. İşte onu koydum. Üstüne küçük kutudan koydum. Bir alon koydum. Arkadaşlar bakın şimdi selamünaleyküm diyecek bana pati verecek. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm abi. Abi selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Pati ver. Pati ver, pati ver. Bak bu telefon ve bu da YouTube kanalım. Abone ol. Hadi. Hadi pati ver. Lezzet la o beni. Arkadaşlar vermeyecek tut. Bak bu pati verecek. Tamam hadi bak bak. Pati ver. Pati ver. Arkadaşlar verdi gördünüz ama siz onu çekemedim. Arkadaşlar yattı. Pati ver. Pati ver. Pati ver. Pati ver. Arkadaşlar akbaş mı çoban köpeği mi bilmiyorum. Arkadaşlar burada önceki videolarımda hakiki kangal ve hakiki pitbull'um vardı ama onlar ölmüştü. Arkadaşlar bakın oraya biz gidince şuraya geliyor, batınca yatıyor, yemek yiyor arkadaşlar. Bakın şöyle size bıldırcın kafesimi de göstereyim. Video bitireyim. Arkadaşlar şimdi.
Psst, psst.
Abi bütün tavuklar burada gösterebilirsin.
Arkadaşlar bütün tavuklar burada. Hep kardeşim girmesen. Arkadaşlar şöyle.
Bedilden şu.
Arkadaşlar bakın şuradaki Hint horozu. Şu Hint horozu arkadaşlar. Güzel poli boşluk daha 2 aylık.
Bedilden göstersene.
Arkadaşlar küçülteyim. Arkadaşlar şu bakın arkadaşlar şu. Ondan sonra bir arkadaşlar şu boynuna kırçıllı olan. Arkadaşlar bakın. Şu. Arkadaşlar bu ve bu. Arkadaşlar benim karşımı dipti. Arkadaşlar benim karşımın elinde. Arkadaşlar karşımın elinde bu vardı. Bu vardı arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu ve şu ve şu kırçıllı arkadaşlar. Hint kırması galiba. Bununla kardeşimi patakladılar. Kardeşim eline bakayım. Arkadaşlar burada telefonun değil, telefon annemin. Arkadaşlar şu elimiyle kanattılar. Arkadaşlar burayı yaptılar. Burayı çizdiler. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın kendisini çağırıyor. Eşini çağırıyor. Arkadaşlar şöyle bıngıldak güzel bir. Arkadaşlar bakın hiç kaçmıyor.
Gel.
Arkadaşlar yanlış rezil etti beni.
Bedildi. İşte aklına bu.
Arkadaşlar bakın. Abugaçimiz bunlar geldiğinde bunlar iki kardeş ama bunları eşe açacağız. Arkadaşlar bakın. Hint de burun buruna hiç kavga etmiyorlar. Ama arkadaşlar tavukta arkadaşlar benim bildiğim Hint horozuyla normal horoz kavga eder.
Abi
Ama bunda kardeşim iki Hint horoz kavga ediyor. Arkadaşlar bakın arkadaşını çağırıyor. Arkadaşlar bu arada şöyle bir erkek bir dişi olarak şeyimiz var, bıldırcınımız var. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle şu dişi, şuradaki de erkek. Arkadaşlar şu yemin yanında olan dişi, tatlıya doğru yakın olan da erkek. Arkadaşlar suları var önünde. Alttan sonra veririz. Yemler de var arkadaşlar. Şöyle altta esnebilecek gibi toprakları var. Pisleyebilecekleri. Arkadaşlar arazimiz böyle. Arkadaşlar video beğendiyseniz kanalıma abone... Kardeşim ses yapma ya. Şurada bir şey çekiyoruz ya. Arkadaşlar beğendiyseniz. Arkadaşlar son bir şey daha gösterip bitireyim. Arkadaşlar zamanında Hüseyin'le benim arkadaşımın Maske 2 diye bir kanalı vardı. Arkadaşlar onda da işte böyle bir araba yapmıştık. Daha doğrusu ben yaptım. Şöyle hiç şöyle yan getireyim de tekerlerine bakın. Arkadaşlar şöyle çöp arabası tekeri var altında. Arkadaşlar güzel de gidiyor. Ama arkadaşlar buraya koyduk.
abi.
Ve gördüğünüz gibi.
Burada.
Arkadaşlar Hint horozu. Eple elimi. Al. Arkadaşlar dift elimi. Arkadaşlar yakın zamanda Cüce Koşin, İşpes, Sultan, Brahman gelecek arkadaşlar dayımdan.
Abi.
Akın dayım buradan selam olsun, çalışıyor.
Abi göstermeyecek misin?
Arkadaşlar Akın dayım bana tavuk verecek Brahma. Bir erkek bir dişi. Ona yavrulattıracağız. Ondan sonra arkadaşlar Hint falan da alacağız. Zaten Hintimiz var arkadaşlar. Hint'i azaltmak istiyorum.
Abi fareleri göstermeyecek misin?
Arkadaşlar bu arada şuraya faydadan ama onu hemen hallettim ben. Arkadaşlar Brahma alacağız. Sultan alacağız. O zaman arkadaşlar Sultan 1, Brahma 2, İspeç 3. Bir dakika arkadaşlar özellikle cüce koşun alacağım. Güzel bir hayvan onlarda.
Abi sen de tutabilir misin?
Arkadaşlar Videonun bitişi böyle olsun. Temizle. Arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Akşamki videoyu bekliyorum. Bay bay. Akşam PUBG var.
Bay bay.
Peki akşam ne oynayacağız?
Ve Bosta.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle sabahları videolar, akşamları da her akşam ve her sabah video gelecek arkadaşlar. Ama arkadaşlar kusura bakmayın. Yarın gelemeyecek. Arkadaşlar, videonun gelmeyecek günleri söyleyeyim. Pazartesi, çarşamba, cuma. Arkadaşlar, çünkü o gün sabah 8'den öğlen 12'ye kadar dersim var. Canlı dersim. Burada seneye lisedeyiz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar, pazartesi, çarşamba ve arkadaşlar cuma günü sabah video yok. Öğlen yine bu saatlerde var video. Arkadaşlar bu videoyu sabah çekecektim. Ama çekemedim. Arkadaşlar, yine video atmaya çalışırım biz öğlenleri. Akşam arkadaşlar, akşamki videoyu bekliyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Görüşürüz.